Ali Uğurlu Fiat Bayisi'nden herkese merhaba. Ben satış danışmanı Zeynep. Bugün sizlerle şık tasarımıyla dikkatleri üzerine çeken, geniş iç hacmine sahip, konforlu sürüş deneyimi elde edebileceğiniz yeni Doblo Combi bir beş dizel otomatik aracımızla karşınızdayız. Yenilenen ön tasarımıyla yeni Doblo Combi'nin ön tarafında yeni Fiat logosu, Eco L E D farlar, ön sis farları mevcuttur. Yan tarafına geçecek olursak, on altı inçlik alaşım jantlar, piyano bilek kaplama, yan çıtalar, kapı kolları ve yan aynalar. Aracı arkadan inceleyecek olursak, L E D farlar, park sensörü, bagajdan bağımsız olarak açılabilir arka cam bulunmaktadır. Aynı zamanda geniş bagaj hacmine sahip Doblo Combi Premio aracımız. Aracımız yedi yüz yetmiş beş litre bagaj hacmine sahiptir. İç donanımları arasında ise dijital gösterge paneli, multimedya kontrollerini sağlayabileceğiniz ısıtmalı deri direksiyon, on inç tablet ekran, çift taraflı otomatik klima, yüksek orta konsol, elektronik el freni, elektrikli arka camlar, yağmur ve karanlık sensörü, trafik levha tanıma, çarpışma uyarıcı sistem, şerit takip sistemi ile yeni Doblo Combi aracımız Ali Uğurlu Fiat bayimizde stoklarda mevcuttur. Aracımızla ilgili detaylı bilgi almak için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilir, showroom'u ziyaret edebilir ya da sıfır üç yüz on iki beş yüz altmış iki sıfır beş yüz altmış iki numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.